Vallahi bana kalırsa rast makam yapalım, işimiz de rast gitsin. Rast gitsin ama... asker. <laughs> şıkır şıkır böyle. Neyse çok karıştırmayalım, buna daha sonra, sonra birlikte... karar, düşünelim. Edip, düşünelim ve karar verelim. Nerede? Ve de yakında star ekranlarındayız. Yakında star ekranlarındayız efendim. Bülent Ersoy ve Mustafa Keser'le Benzemez Kimse Bize yakında Stard'a! Türk sanat müziğinin divası, sahnelerin kraliçesi Bülent Ersoy! Türk müziğinin usta ismi Mustafa Keser! Efendim canlı canlı gümbür gümbür geliyoruz inşallah. Ben... Yapıyoruz. Şarkılarla, türkülerle hem eğlenmeye hem de eğlendirmeye. Hazır mısınız Zivan? E hazırız hayatım. Benzemez kimse bize canlı yayınla yakında Star'da. Ablanız kurban olsun mu size?